Yaman çıktım beyoğlu. Gücünün hududunu bir görelim.
Elinden geleni ardına koyma köpek.
Nökerler! Acımayın, vurun!
Şehzadem dayan. Dayan şehzadem. Canımdan olacağımı bilsem gene de seni o kanında boğacağım köpek.
Sıranı bekle, cabbar olan. Sana yapacaklarım o aciz aklını başından uçuracak.
Benim kanım delidir. Aklım başımdan uçsa ne yazar? Gene de senin o uğursuz kelleni düşüreceğim. Köpek seni.
Hadi bakalım.
Dayan şehzadem. Dayan. Evelallah bizim talibimiz sıkı Boran Bey. Bu çakallar değil benim canımı almak. Beni yormaktan dahi acizler.
Aciz ha. Ben sana acizi gösteririm. Altuga!
Kinin kınında dursun. Onun dirisi ölüsünden daha kıymetli.
Ama senin ölün de dirin de leştir Ulugan.
Canın pusadımın ucunda, dilinin yuvasında, başının da gövdende kalmasını istersen haddini bileceksin. Sen çöz. Varıp Osman'a şehzadesinin ahvalini bildireceksin. Eğer boyun eğerse yaşayacak şehzadesi. Yok, yine bir hata yaparsa yarın kemiklerini yollayacağım ona. Bağla gözlerini.
Hepinizin işini göreceğiz, hepinizin. Hepinizin, hepinizin. Şehzadem dayan. Geleceğiz, dayan şehzadem. Dayan! Ulugan, boşuna iştahlanırsın. Attığın ok asla hedefini bulmayacak.